Osmanlı İmparatorluğu, üç kıtaya yayılmış bir güçtü. Ancak bir imparatorluğu yalnızca ordularla yönetmek mümkün müydü? Yönetimin en büyük silahlarından biri haberleşme sistemiydi. Padişahın İstanbul'dan verdiği bir emir, günler içinde Kahire'ye, Belgrad'a, Bağdat'a ulaşabiliyordu. Ama nasıl? İşte imparatorluğun görünmez gücü. Osmanlı haberleşme sistemi o kadar hızlıydı ki, İstanbul'dan Edirne'ye bir emir bir günde, Bağdat'a ise 20 günde ulaşabiliyordu. Oysa Avrupa'da bu sürenin 2-3 katı kadar zaman alıyordu. Osmanlı'da haberleşme, Tatar Postası sayesinde inanılmaz bir hızla ilerliyordu. Ancak bir ulak yüzlerce kilometre boyunca tek başına bir mesajı taşımıyordu. Osmanlı, relay yani aktarma sistemini kullanıyordu. Ulaklar belirli bir mesafeye kadar gider, menzilhanelerde at değiştirir veya mesajı bir sonraki ulağa devrederdi. Bir ulak tek bir atla en fazla 60-80 kilometre yol alabiliyordu. Ancak menzilhanelerde at değiştirildiğinde bu mesafe 100 ila 150 kilometreye kadar çıkıyordu. Osmanlı'nın haberleşme ağı basit bir taşıma sistemi değil, organize bir aktarma sistemiydi. Burada emir veren, taşıyan ve alan farklı kişilerdi. Menzilhaneler Osmanlı'nın haberleşme sisteminin bel kemiğiydi. Ana yollar boyunca inşa edilen bu istasyonlar, ulakların atlarını değiştirdiği ve mesajın kesintisiz ilerlediği noktalardı. Ama burası sadece haberleşme için değil, tüccarlar ve devlet görevlileri için de önemli konaklama yerleriydi. Bir menzilhane ayrıca askeri ve ticari geçiş noktasıydı. Buralarda ne vardı? At değişim noktaları, haberleşme defterleri ve ulak kayıtları, görevli askerler ve yöneticiler, ticaret kervanları için konaklama alanları, Osmanlı'da gizli haberleşme ve askeri iletişim. Osmanlı'da emirler şifrelenerek yazılır ve yalnızca yetkili kişiler tarafından açılabilirdi. Savaş sırasında ise kaleler ateş sinyalleriyle haberleşirdi. Osmanlı donanmasında ise bayrak işaretleriyle iletişim sağlanırdı. Ayrıca savaş meydanında mehteran takımıyla savaşın durumu ve stratejisi haber verilirdi. Ulakların ve fermanın güvenlik önlemleri. Osmanlı'da ulakların güvenliği büyük bir öneme sahipti. Ulaklar, devletin en hızlı bilgi taşıyıcılarıydı ve taşıdıkları mesajlar bazen savaşın gidişatını bile değiştirebiliyordu. Peki, bu kadar kritik bir sistem nasıl korunuyordu? Her menzilhanede subaşılar ve askerler görev yapardı. Bu askerler hem menzilhane güvenliğini sağlamak hem de yolda seyahat eden ulakları korumakla yükümlüydü. Eğer bir ulak gecikirse veya menzilhanelerden birine ulaşmazsa en yakın karakol hemen harekete geçer ve araştırma başlatılırdı.
Osmanlı yollarında eşkıyalar ve düşman casusları her zaman bir tehdit unsuru oluşturuyordu. Bu yüzden menzilhanelerin bulunduğu bölgelerde askeri devriyeler düzenli olarak devriye gezerek güvenliği sağlıyordu. Ayrıca ulaklar kendilerine özel mühürlü belgeler taşıyarak kimliklerini kanıtlamak zorundaydı. Bu belgeler herhangi bir sahteciliği önlemek için özel mühürlerle kapatılmıştı. Menzilhaneler ve Tatar Postası, imparatorluğun kalbinde bir damar gibi çalıştı ve yönetimin sürekliliğini sağladı. Peki, sizce Osmanlı'nın bu haberleşme sistemi günümüzle kıyaslandığında nasıl bir fark yaratıyordu? Sizce en etkileyici yöntem hangisiydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.